Bizim için önemli faaliyetlerden biri dış ilişkiler faaliyetlerimiz. Selçuklu Belediyesi olarak kardeş şehirlerimizle çok ciddi bir e, işbirliği yapıyoruz. Bu manada özellikle yurt dışında bulunan kardeş şehirlerimizle yoğun işbirliği faaliyetleri yürütüyoruz. Tabii ki bu işbirliği faaliyetlerinin yürütülmesinde Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin, e, AFAD'ın, Kızılay'ın ve TİKA'nın çok büyük katkıları ve destekleri oluyor. Bu kapsamda yapılan çalışmalarla birlikte Bosna Hersek Cumhuriyeti'nde yüz dört bin sekiz yüz otuz iki dolarlık desteği sağlamış olduk. Yine Filistin'de bulunan Beyt Hanun kardeş belediyemiz, Beyt Hanun Belediyesi'nin yakıt ihtiyacını periyodik olarak karşılıyoruz. En son İsrail saldırılarından sonra şehrin altyapısında ve üst yapısında ortaya çıkan olumsuzluklardan ötürü bir milyon T L'likte bir nakit desteğimiz oldu. Filipinler'de El Cemil Yetimhanesi'ne öğrenci servisi desteği sağladık. Toplam tutarı otuz dört bin dolar. Yine Moritanya'da kardeş şehrimiz Arafat Belediyesi'ne hizmetlerini sürdürmesinde ihtiyaç duyulan malzemelerin temin noktasında otuz bir bin beş yüz dolarlık yardımı sağlamış olduk.